Bana gelen en büyük bağış beş yüz liraydı.
Evet, o da ulti attı.
<laughs> Ben...
Neredeler lan bunlar?
O bakışı gördünüz mü?
Biri girmiş oğlum önünde.
You should have seen your face.
Ben sizin gibi botlarla uğraşmıyorum.
Flash atıyorum, bekle.
Altı boş. Dur dur dur, yok yok atma, tekledim side içi.
Ne diyorsunuz chat, gelir mi?
C T C T C T C T smoke içi çıktı, backside backside.
Ama ama o kadar beklemiştin ya. Yes, sorry.
Oğlum her yerden gözüküyorum bak şimdi.
Nerede geldim ya?
Lamba ve site, lamba.
Mouse'u kameraya göstereyim. Aa Leo!
Lamba çok kalabalık.
Lamba, lamba.
Ay. Anneciğim yapma Leo lütfen. Leo lütfen ya.
İnanılır gibi değil sayın seyirciler. seksen altı.
Ay. Damayı kaçırmadın, daha yapmadık.
Kör, side kör. Helal Eray. Gel kur, gel kur, gel kur, gel kur.
Berk. Doğrudur. Leo!
Kör şu an.
Şşş.
Önünden beni vurdu. Helal.
Git bununla oyna hadi.
Körlüyorum, körledim, koşun.
Oldu.
Ya.
Sağ sağ.
Ay.
Güzel. Ay az kalsın geberen geberen Z'ydi.
Nerede bu?
I don't know.
Lan nereye attık ya?
B oyuncusudur bu. Gelsene biri benden açılsa ya işte.
Ben geliyorum, ben geliyorum. Bekle bana sal. Eğer şey yaparsa.
Ya ananı sikeyim, kanım çekildi ya.
Çek.
Vurun ya. Ama birader.
You will not kill my ally.
Ya siktir git ya.
Çok iyi be. A oynayabilirsiniz. Biri C zaten. Şorda olabilir mi? Olma ihtimali.
Beni korusan. Koru beni.
One enemy remaining.
Çok iyi.
Going up.
Nice.
Helal be.
Vay amına koyayım.
Bir tane öldü.
İkisi de site galiba, emin değilim, emin değilim. Yok, tam biri Rezon galiba.
Rezon.
Yok, site'da.
Site mı?
Vurun lan şunu.
Oğlum ne yaptınız?
Oğlum. Lan deş attım vurun diye.
Ben çok uzaktım ya size.
Biri kutuya sıkmaya çalıştı. Kim o?
Ben site'da fightlıyordum ya adamı.
Kimdi ona çıksın ortaya.
Bir adım öne. Olsun ama güzel eko. <laughs> Elimizdeki round'a her ne kadar vermiş olsak.
Lego'ydu sanırım ya.
Ee...
Ya Elif kalk şu bilgisayardan.
Yok yok yok.
Hemen close gun.
Bir tane vur ona.
Left, left, left.
Turn B. T P B is
One B.
Nice.
Mid. I mean mid, sorry. You can take his gun.
Here.
I'm leaving here. Is it B?
It's B.
Yeah, it's B, I think.
Okay.
The flash B.
Yeah, flash B.
I'm watching mid right now.
Push out.
I'm dead. I'm planting default.
One is thirty.
One yellow, one. Last long.
I'm checking.
Nice.
Oh, C N.
Baki ile kırıyorum.
No one bot.
Öldü.
Oy.
Körüm.
Körüm.
Wall. Wall Viper on it.
Bu.
Canı az Omen'ın.
Wow.
Gene Baki götümüzü kurtardı, farkında mısın bilmem.
Aynen.
<laughs>
Bundan bahsediyordum.
Maybe long, I don't know. Yeah, long. Take Neil. <laughs> Oğlum bu Baki gerçekten chat.
Smokladılar beni.
Helal.
Heaven bir tane daha.
Al ne?
Heaven, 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 heaven.
Abi bıçakları ya. Orospu çocuğu bıçaklar. Ne bu ya?
N T kanka.
Kanka nasıl olabilir? Nasıl olabilir? Sami. <laughs> Sami nereye gidiyor oğlum bıçaklar?
Aynen aynen.
Zaten yani Oyun olarak troll oynamıyorsun.
atıyorum direkt. Oradalar oradalar.
Kör olmadı. What the fuck man.
Nice oğlum. Nice.
Ya.
Vur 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 vur. Bela bela bela.
Sağ sağ sağ. Bela! Lego'yum lan ben.
Bela.
Bela.
Bak beş flash.
Bela.
Abi beşi de beşi de kör.
Gel gel B'ye flash at, ulti açacağım, ulti açacağım B'den.
İyi al işte abi.
<laughs>
Helal lan Semih. Bu
I heard you.
İyileşsin ekibi.
I'm full blind. Bro, one here. I'm loading.
Dolduruyorum.
Wait, wait, jump behind us.
Three on side, three on side.
Yerde kal.
Spike yerleştirildi.
This shit doesn't kill.
Viper is low, Viper is low. One was on top.
Ayakta kalan son oyuncu.
Last.
Bir düşman kaldı.
one hundred thirteen.
Helal lan sana.
Bro, I'm not buying. I'm not buying this stupid gun anymore.
Bravo. İkisi de U K, ikisi de U K.
Smoke'un sola açık, dikkat et.
Helal, o da o da U K'daydı. Don gelebilir ama dolaşıp.
Side dikkat, side dikkat.
Side olabilir. Yol long geliyor lan.
Bakıyorum. Okey. Oy.
Helal. Helal.
Nice shot.
Bir arkası var ya.
Bu bak geliyor. Hazır mısın?
Kanka keşke odun çekmeseydin ya.
Bu iki.
beş vs beş zaten, heves bozma. O da orada kırk yedi. Helal.
Demin kaldırdığımız da çık.
Kaldırıyorum solayı.
Ay! Oğlum bak ben haritaya bakarken ölüp ölüp duruyorum. Çok tiltim.
Sana yok, bitti.
Ya aşkım yayına darbe yaptın.
Ya bitti.
Bak bit attılar, bir şey yaptı.
Söyle bakalım on beş Temmuz'da neredeydin? Londralı kız arkadaşınla mıydın?
Ne alakası var Londra'yla falan?
Evet.
Ben tankların önüne yattım ya.
Bitti ya, tankların önüne yatacağına sen keşke benim önüme yatsaydın.
Aa aşkım öyle laf olur mu? Gözünü seveyim, ben vatanı kurtarmakla meşguldüm ya.
Vatanın da sana çok ihtiyacı vardı.
Evet.
Londralı kızlarla mı kurtarıyorsun vatanı?
ne Alakası var Londra'nın?
Düşmanla işbirliği yapmışsın.
Aa hayır. Vallahi muhabbet etmedim, muhatap olmadım.
Lozan Anlaşması'na göre senin yaptığın aykırı zaten.
Aa yemin ediyorum Londra'yla.
Kes artık, yeter, konuşma.
Bak iki, iki damla muhabbet etmedim bebeğim ya.
Bir damla mı muhabbet ettin?
Ay şu kadarcık etmedim ya, şu kadar.
Elini çek, göremiyorum. Damla hesabıyla mı ölçüyorsun sen muhabbeti?
Aa, Laflara bak. Ya sana yemin ediyorum Londralı dedim, git dedim ya buradan.
Bir de bir de e, Bengü bize yüz cheer atmış. Yenge bunu evden at, sen yap yayınları U B kalp demiş.
Ne?
U B K kalp de yapamıyordu değil mi? Doğru.
Yapıyorsun.
Bak. Senin yaptığın kalpten ne hayır gelir. Anca Londralılara yaparsın o kalbi. Hadi yürü.
Allah Allah. Bak beş yüz bit göndermiş bit.
Hayatın yalan U B K demiş Popiş.
Orospu çocuğuna bakar mısın sen? Vallahi yalan değil ya. O piç yalan Bana Bana tabii ki beş yüz bit gönderdi adam mı oldu orospu çocuğu?
Popiş'e mi inanacağım, sana mı inanacağım? Niye?
Bana inan.
Popiş bir kere çok can kurtarmış bir e, insan.
Vallahi can kurtarmış Bir şerefsizin önde gideni ben tanıyorum onu. Real'den arkadaşım ya orospu çocuğu.
Ne fark eder?
Bak Aysu da bit gönderdi onu.
Berkan abi git şuradan yenge izliyoruz deyip beş yüz.
Bunların Doğukan hepsinin moderatörlüğünü alıyorsun Doğukan. Bu da karaktersiz çıktı. Allah belanızı versin chat. Allah belanızı versin be.
Niye Spike'la burada bekliyorum ben?
Vur diye aşkım.
Aptal.
Spike yerinde.
Bu ne ya?
Bye bye.
La oğlum heal ver lan.
Görüş kısıtlanıyor.
Arka geldi. Window var.
Lan! Ah! Çok korktum.
Bariyer kuruldu.
Oh!